Yüzlüsün be.
<laughs> Sen kendine bak be, çirozsun çiroz.
<laughs> Biz belediye başkanının kızı değildik kızım. Eve yarım ekmek zor giriyordu. <laughs> Melda'nın düğünü bu.
Hı. Kocası kendinden büyük bayağı.
Aman olsun. Sevdikten sonra ne fark eder ki?
Sen arkanda birini bıraktın mı hiç?
Yok canım. Ya öyle biri olmadı ki zaten. Ben o sayfayı yıllar evvel kapattım ben. Görüyor musun Cihan'ı?
Yo. Yıllardır görmüyorum. Demet.
Hı.
Zeynep yeterince büyümedi mi sence?
Ne için?
Başucundaki fotoğrafı gördüm de. Zeynep'in gerçekleri bilmeye hakkı var Demet. Nasıl dünyaya geldiğini. Babasının aslında...
Zeynep böyle mutlu Jale'cim.
Nereden biliyorsun? Belki öbür türlüsü daha.
Öbür türlüsü falan yok bunun. Yani ben bu yolda nasıl biliyorsam öyle yapıyorum. Sen de benimle birlikte geliyorsun. 1000 yıllık sözümüz var, unuttun mu?
Hayatım o zamanlar daha çok...
O zamanla bu zaman arasında ne fark var Jale'cim? Ne değişti?
Sen değiştin. Zaman değişti. Zeynep koca kız oldu. Her şey değişti.
Bu değişmeyecek. Ya zaten çocuğu kopardım geldim sevdiği her şeyden. Kim bilir içinde ne fırtınalar kopuyor. Jale ne olur bırak. Zeynep babasını öldü biliyor, öyle bilsin, bırak. Hiç karıştırma.
Sen yanımızda olsan hiç buralara gelmezdik. Mis gibi kasabamız varken ne işimiz var burada? Bak ben büyümüşüm mesela. İkinci kaptan olmuşum yanında. Sonra seferi bitirmişiz. İmzaları attığımız gibi evimize, anneme dönerdik. Değil mi baba?
Annen neredeyse senin evin orası kızım.
Biliyorum.
Senin iyiliğini istiyor. Tıpkı benim gibi.
Biliyorum baba.
Hala inanamıyorum. Bak Demet, gerçekten Tülin'in Melda'nın müşterisi olduğunu bilseydim.
Boş ver, boş ver. Olan oldu işte, boş ver. Cihan'la kızının fotoğrafları gözümün önüne gelip duruyor. Zeynep'in de öyle bir hayatı olabilirdi. Ama ben Zeynep'e böyle bir hakkı vermedim.
Söylesene o zaman.
Neyi söyleyeyim? Babasının onu istemediğini mi? Hamile olduğumu bile bile sırtını dönüp gittiğini mi? Neyi söyleyeyim?
Belki sandığın gibi değildir. Öyle olsun istememiştir.
Bırak Allah aşkına.
Bırak Zeynep babası hakkındaki kararı kendi versin. Zeynep yalanlarla büyümüş Demet. Komşunun oğlu Tayfun'u babası diye anlatmışsın. Başucunda alakasız bir adamın fotoğrafı duruyor.
Jale, Tayfun'un gemisi okyanusta battı. Yani Zeynep'in böyle bir adamın babası anmasında bir sakınca yok. Bırak ölmüş babasını sevmeye devam etsin.
Yapma be arkadaşım. Bak, sen söyleyemiyorsan, tepkisinden falan korkuyorsan ben senin yerine konuşabilirim.
Jale'cim, bak çok sağ ol. Evini açtın, bize her türlü yardımda bulundun. Ama ne olur bu konuyu bana bırak, olur mu? Lütfen. Babası Zeynep'i istemedi, beni de istemedi. Biz de onu istemiyoruz. Sevgilim, lütfen Jale sana bu mektubu verdiğinde okuduklarını ona belli etme. Bir şey söyleme. Jale'nin bile bilmesini istemiyorum çünkü. Seni ne çok sevdiğimi yazdığımı söylersin. Sadece senin bilmeni istiyorum. Hamileyim. Ne olur geri dön. Ne yapacağımı bilmiyorum. Her şey yerle bir olmak üzere. Yardım et bana. Seni çok ama çok seviyorum, Demet.